Sistemden bir kart çekelim. Niyetinize ilişkin zamansız bir zamana niyet ederek. Su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Buna tarotta da destek vereceğim. Bakalım. Evet, yine kupalar geldi arkadaşlar. Kupa kraliçesi. Muhtemelen geçmiş konularla ilgili kafanızda döndürdüğünüz bir takım olaylar, durumlar var. Ve buraya tutunup kalmışsınız arkadaşlar, geçmiş konulara. Bakalım buradan nasıl çıkarız? Çıkamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Sistem bize bir mesaj versin. Bunu dengelemelisiniz arkadaşlar. Sistemin mesajını böyle alacağım. Geçmişe takılı kalmayın. Hala geçmişle ilgili konuları kafanıza döndürüyor olabilirsiniz. Çocukluk anılarınız da sizi zorluyor olabilir. Belki çocuklarla ilgili konular da olabilir. Durumunuza göre alın. Siz bir kupa kraliçesisiniz. Duygularınıza göre hareket eden birisiniz. Ve buraya özellikle hani şu duygu halinize yapışıp kalmışsınız. Yani bunu sımsıkı tutuyorsunuz ve bırakmıyorsunuz. Bu da sizi eli kolu bağlı hale sokuyor. Yani buradan çıkamıyorsunuz. Burada dengelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Duygularınızı dengeye almalısınız.